Sevgili yarışmacılar, ellerinize sağlık. Önce yarışmacı arkadaşlarınız tadacaklar. Onların tabağını hazırladınız, değil mi? Kimle başlayalım? Mor takım.
Tabii ki de.
Buyurun.
Berat'ın klasik salatası.
Ekstra Adana salatası mı?
Çoban. Evet evet. Elle servis etti ya böyle.
Böreğimizi elimizle yiyelim mi?
Ay poğaça olmuş bu. Dur bak, yanmış eti bile yiyorum.
Elimle.
Yiyemedim.
Et, et ya, et alsana kardeşim. Siz poğaça.
Yanmış ya Berat.
Ya ne yanması Arzu abla?
Tamam. Patlıcan daha mı az kullandın?
Hı.
Bunun adı neydi Berat?
Çoban.
Ha bu çoban mı? Sumaklı. Çoban çok güzel.
Afiyet olsun.
Buyurun.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Hmm.
Evet, kırmızı takımla devam edelim.
Eline sağlık.
Murat eline sağlık.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Şunlar isoten ruşa sonra deme közleri Murat atmış içerisine yanıkları.
Aynen aynen.
Çok sevin. Hep böyle sevin birbirinize, olur mu?
Parçaladım atamamışım.
Şundan ben hazırlayayım size.
Bir de susurluk ayran bulsaymış.
<laughs> Güzel olurmuş bu. Ama sonra üstüne uyumak lazım ayranın. Buyurun.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Acıyı severim ya.
Bunu elle lezzetlisini yiyemeyeceksiniz.
Şahane yani.
Bir seferlik.
Keşke şurayı da yiyebilsek ya.
Yine bir şaheserden mahrum kaldınız.
Başlasan benim ağzım dolu.
Tablacı salatası mı?
Afiyet olsun. Buyurun, otuz saniyeniz var. Tamam mıyız? Alayım.
Ayten abla yaptı yemeği. Ee, güzel bir yemek çıkarttı. Tadına bakamadık ama eminim çok iyidir. Arkadaşların yemeklerinin tadına baktık. Berat'tan hiç umutlu değildim ama Berat'ın yemeği de geçerdi. Ee, Murat ekstra dokunuş yaptı. Hoşuma da gitti çünkü bilmediği bir yemekte risk aldı ve tadını yakışacağını düşüneceği için biber kattı. Helal olsun Murat, değişik adamsın, seviyorum seni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.